Yazıp Instagram'dan takip edip oradan mesaj atarsan ben sana dönüş yaparım. Evet, ne yapıyorsun Yiğit Ali?
No.
Ne? Ne var orada?
No.
Ne varmış burada?
No.
Ne var anneciğim? Tren var. Treni buldu Yiğit Ali.
No.
Arkadaşlar direkt canlı yayına tıklayıp açıyorsunuz. Videoyu canlı yayın haline getirmiyorsunuz. Şu an biz canlı canlı konuşuyoruz sizinle. Yiğit, aşağıya inmemiz lazım bunu treni yapmak için. Ya da buraya in hadi. İn aşağıya, treni yapalım seninle. Hadi. Aşağıya iner misin anneciğim? Buraya in de treni açalım. Evet hadi in. Evet Yiğit Ali şu an inecek inşallah. Ah, dikkat et. <laughs> Dikkat et. Hadi biz şimdi treni yapacağız değil mi? Sonra arkadaş biz trenleri yapacağız. Bekle treni yapalım hadi. Trenin raylarını oturtalım. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Çocuk bayramınız kutlu olsun. Azerbaycan'a da selamlar. Azerbaycanlı arkadaşlarımız varmış. Maşallah Mustafa ikinci sınıf olmuşsun. Ne güzel. Yiğit Ali ne zaman olacak acaba? <laughs> Daha Yiğit Ali 2 yaşına girmedi. Yiğit Ali çok küçük. Teşekkür ederiz arkadaşlar. O sizin tatlılığınız. İyi ki varsınız. Bravo Yiğit Ali'ciğim. Aferin, dur. Önce bu treni buna mı takıyorduk? Nasıl yapıyorduk bunları? Evet, bunu buna takacağız. Bunun bir tane daha vagon olması lazım anneciğim. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoş geldin Ebrar. Ebrar sen daha önce bizi izliyordun. Şu an yeni mi gördün bizi acaba? Okuldan falan mı geldin diye düşündüm. Evet, trenimiz hazır. Trenimizi görüyor musunuz siz? Ama neden gitmiyor anneciğim? Ya trenimiz bozulmuş galiba. Ya arkadaşlar demeyin öyle, üzülüyorum. Evet bana benzemiyor biliyorum. Yiğit Ali babasına benziyor. Değil mi anneciğim? Çok da babacı bir çocuk ayrıca. Oley! Trenimiz oldu. Delikan, kalpler sana. Yiğit, çok güzel dönüyor değil mi? Ama biraz Bozmuşsun anneciğim birazcık sanki.
B K M
Ne diyorum arkadaşlar? Neden yazık değil mi? Ne oldu? Ters bir şey söylemedim diye düşünüyorum. Saçlarım bana benziyor. Olabilir arkadaşlar, bilmiyorum. Yani annesiyim sonuçta, benzesin değil mi biraz? Benzemesi lazım zaten. İlla bir yeri benziyordur. Siz de çok tatlısınız. Sıla'cığım teşekkür ederim. Murat teşekkür ediyorum. Oley! Gidiyor tren. Trenimizi gördünüz mü? Aa, tren durdu. Size göstereyim derken trenimiz durdu.
Witness.
Aa, tren, bir dakika anneciğim, trende bir gariplik var. Tren neden gitmiyor? <laughs> Ne yapıyorsun annem? Teşekkür ederiz. İbrahimli. Ayhan İbrahimli. Başlar inşallah ya. Oley, trenimiz gidiyor. Yiğit Ali, tren gitti. Ama trenin önüne ne yapmışsan anneciğim, eğri gidiyor tren. Bozmuşsun galiba birazcık. Manara, İngilizcemiz o kadar yok. Ama yayınımıza hoş geldin. Adam hoş geldin. Adam, adım mı? Nasıl okunuyor?
Ale.
Adım bilmiyorum da. Ah, dur dur dur. <laughs> Dur tren.